Arkadaşlar merhaba. ADANADEMİRSPOR FENERBAHÇE maçındayız. Galatasaray'ın puan kaybettiği bir haftada Fenerbahçe'nin kaybetmesini beklemiyorum. Yani ADANADEMİRSPOR zaten düştü düşecek gibi bir şey yani artık bu saatten sonra toparlanacağını falan da düşünmüyorum.
Öyle deme, bizi yendi.
Benim skor tahminim bu akşam gollü bir maç izleriz. İnşallah hakem konuşmayız ama 4-1, 5-1 güzel bir maç izleriz gibi düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bence 3-0 Fenerbahçe.
Fener bir tane gol yer bence ya. Sence diyemez mi yine?
Adana'dan yiyeceğini düşünmüyorum ya.
Ama üçlü defans çıktı ya, onun için belki ikili forvet. Ama güzel bir futbol izleyeceğimizi düşünüyorum. Zemin de çok güzel. Taraftarlar da çok güzel. İnşallah hakem konuşmayız. Arkadaşlar 30 bine çok az kaldı. Beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Ve maçtayız.
Maçtayız.
Aha gol.
Aa, Nesri nasıl kaçırdın?
Oo direkt. <laughs> Helal olsun lan sana Nesri.
Nesri ya.
Zoru başardı bu arada.
Harbiden zoru başardı. Yani vurdu. Kalenin önünde direkten geri geldi. Kalenin önünde bak.
İlk yarı biter. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda 2-3 tane %100 pozisyon var. Onun haricinde bir tane de penaltı pozisyonu var. Ama penaltı pozisyonu da el buraya yapışık olduğu için eline çarpıyor ama penaltı olduğunu düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sence?
Ben şöyle onlara girmeyeceğim. Ben Adana'nın güzel oynamadığını düşünüyorum. Fener'in de çok yeterli bir performans sergilemediğini düşünüyorum.
10 numara pozisyonda bir eksiklik var ama aslında Dzeko biraz daha geride oynasa, hani forvet arkası oynasa çok daha iyi olur. Çünkü hava toplarını sürekli En-Nesyri atıyorlar. En-Nesyri hava toplarını daha bir kere vurduğunu görmedim. Ama bir 10 numara pozisyonda o Szymański orayı dolduramıyor. Dzeko bir tık daha geri gelirse bence Fenerbahçe çok daha iyi oynar. İkinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. İlk yarıda mikrofonu takmayı unutmuşuz. Kusura bakmayın, zaten çok fazla pozisyon olmadı. Ama yine de boğuk da olsa onları da yayınlayacağım. Bakalım ikinci yarıda neler hissediyorsun?
İkinci yarıda Fener 3-0.
Yani pozisyonlar var ama Fenerbahçe sanki bir 10 numara eksikliği var.
Hissiyatım bu yönde.
O zaten konuşmuştum ama ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. İkinci yarıdayız.
Güzel.
Eyvah. Eyvah, bu gol olur ya.
Güzel. Artık vur Nesri. Aa, direkten içeriye.
Helal olsun lan sana Nesri. Helal olsun sana.
<laughs> Ama Nesri, bir şey söyleyeceğim.
O kadar eleştirdik eleştirdik.
Nesri yine direği tutturdu ama.
<laughs>
<laughs> Direği çarptırıp içeriye attı. İlk defa değişik bir gol attı Nesri.
İlk yarı bu golü atan kişi bence Dzeko. Orada durdu. Topu kontrol etti, döndürdü, verdi. Boş kaleye at dedi yani.
Bu arada Nesri ben kaçıracak diye düşünüyordum. Yine direkt dedim. Direkten içeriye girdi. Evet, geldi 3 puan.
Gol öncesinde bir faul muhabbeti var. Bakalım. Topa müdahale ettikten sonra adamı vuruyor İrfan Can. Hakem herhalde o pozisyonu inceleyecek, incelemeyecek muhabbeti. Ama bence gol verilmesi lazım.
Topu çok net bir şekilde alıyor. Aldıktan sonra bir faul pozisyonu var ama gol yenilmemesi lazım yeni bence. Net bir şekilde gol yeni.
Bence de golü verir.
Ama bir faul pozisyonu var ama topu net bir şekilde alıyor İrfan Can kayarken. Kaydıktan sonra da bir ufak bir temas var.
Baksana.
Bu faulü gerektirir mi gerektirmez mi? Hakem bunu dinleyecektir.
Bence gerektirmez.
Ama bence de gol verilmesi lazım. Bakalım ne diyecek. İptal etti, faulü verdi. Sizin düşünceniz ne? Bence gol kararının olması gerekiyordu.
Kırmızı mı? Sarısı mı var? Yo, direkt kırmızı verdi.
Net direkt kırmızı verdi ama uzaktan olduğu için göremedim ben.
Ne yaptı?
Yusuf da şaşırdı.
Evet, o da şaşırdı. Biz de şaşırdık şu anda.
Ama
Direkt kırmızı verdi çünkü. Ne alaka? Bakalım, göster.
bence kırmızı çok net bir şekilde ağır bir karar.
Oo.
Bileğine basıyor doğru. Normalde herkes şey der bu pozisyona. Bileğe basma, net bir basma kırmızı kart ama bence kırmızı kart değil pozisyon. Çünkü Mert'in ayağı yerde. Adam da topa müdahale edeyim diye topa vuruyor. Topa vurduktan sonra destek ayağıyla Mert'e basıyor. Talihsiz pozisyon, bence sarı kart olarak devam edilmesi gerekiyordu.
Ya o zaman bu
Kırmızı çok ağır oldu diye düşünüyorum. Adamın ayağı yerde.
bileğini döndürdü ya ama.
Geçen haftaki Dzeko pozisyonunu düşünün. Aynı pozisyon. Geçen hafta Dzeko mesela kırmızı kart görmedi. Hatta sarı bile görmedi. Bu pozisyonda o pozisyonun aynısı işte. Dzeko da orada topa vurmaya çalışırken destek ayağıyla adama basıyor. Hatta o biraz daha yukarısına basmıştı ayağın. Bu da aynı pozisyon. Geçen haftaki pozisyon da aynı şekilde. Bu da kırmızının ağır olduğunu düşünüyorum. Yani verilse sarı verilebilirdi.
Ama sizde de Barış'ın pozisyonu vardı hatırlıyorsan.
Barış'ın
Mesela o da aynısıydı. Bileğine basıyor.
pozisyonu aynı pozisyon değil. Barış'ın pozisyonunda net bir şekilde bilerek adamı sakatlamaya yönelik hareket var. Burada Adanalı oyuncu Yusuf topa müdahale ettikten sonra Mert'in ayağı yerde olduğu için topa müdahale ettikten sonra basıyor. Bence kırmızı çok ağır geldi. Bilmiyorum, sizin düşünceniz nedir?
Hani belki o hakem de şey olarak düşünmüş olabilir. Bilek yani sakatlamaya yönelik bir hareket ya.
Yok, alakası yok bence. Bu
Hayret.
El Nesiri dönemez ki.
Gol!
Lan ya.
İrfan Can. Evet. Ne var bu pozisyon öncesinde bakalım.
El Nesiri <laughs> bu pozisyon öncesinde herhangi bir şey yok. İptal etmez de. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? İrfan Can'ın yani şu maçta, şu maç öncesine kadar niye 11'e girmediğini ben hala çözebilmiş değilim.
İrfan Can'ın katkısı çok ama gözükmüyor.
Ya bu maçta da iyi yani. Ama geçen sene zaten muazzam oynadı ki adam
Bence geçen sene de iyiydi. Bu sene de. Yani niye bu seneye İrfan Cansız başlatılıyor? O anlamsız bir şey.
sakat da değil, bir şey de değil.
Adanalı yerde bak. Yok artık ama ya.
Ne oldu ya yine?
Ama artık gerçekten yani. Orada da Nesri adamın ayağına vuruyor. O bak o pozisyona bakacak. Dedim ya bu pozisyondan önce bir şey var. Abi yeter ama artık ya.
Ulan Nesri gol atmıyorsun bir de <laughs> olan golü iptal ettiririz. Bu arada bu net faul. Görmedik. Net bir faul.
Ya arkadaş ya.
Bunu iptal edecektir.
Daha ne yapsın Fener ya?
Ama
Gerçekten yok artık ya.
bu tamamen ve tamamen Nesri'nin %100 hatası. Yavaş kalıyor. Adanalı oyuncu topa vurduktan sonra Nesri net bir şekilde adamın ayağına darbeyi vuruyor.
Ya bu diğer pozisyondan daha net bu arada.
Evet. Ya bu adam nasıl 20 milyon euro ya? Ya Fenerbahçe
Bu adam nasıl ilk 11'de oynuyor ya?
şeyi merak ediyorum. Fenerbahçe'de acaba forvet arayışı var mı? Çünkü bu Nesri ile falan olmuyor.
Cenk var. Cenk'i oynatsalar daha iyi.
Yok yok, bir forvet alınacak mı? Transfer çok fazla takip etmediğim için
Bence Nesri yerine Cenk denenmeli.
bence Nesri'nin yerine kimseyi denemese de olur. Çünkü Nesri'nin varlığı golü engelledi.
Gol! Nesri. Var mı bir pozisyon? <laughs> Aa, skorum geliyordu. <laughs>
Harbi 3-0 dedin.
Saymadılar. <laughs> Skorumu getirtmediler. Nesri hatasını telafi etti. Ama kesin bir şey yapmıştır öncesinde.
Ya var bırak.
<laughs>
5 tane gol atsa da ya Nesri hatasını telafi edemez bence ya.
Ya. Bak diyor, bak diyor hakeme Mourinho.
Yani Fenerbahçe seviyesinde olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Güzel bir vuruş yaptı bu arada. Tebrik etmek lazım ama
Bu arada yine dinliyor ama Halil Umut.
yok yok. Bence yani Fenerbahçe seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Neyse şu an şu topa çok güzel vurdu. Golü de çok güzel attı.
Haydi. Ve Nesri yine gol. Nesri 2 dakikada 2 gol. Vay be, Nesri sonradan açıldı.
Attı mı ya Nesri?
2, aynen.
2 dakika bir
2 dakikada 2 gol. 2 dakika bile değil.
iki
1 dakikada 2 gol.
su içmeye gideyim dedim.
<laughs>
Hemen attı mı?
Offside var mı?
Oo, kafacı kafacı ya.
Offside verir. Yok. Offside verir buna.
Yok yok, offside değil ya. Ve bir şey söyleyeyim mi sana?
Offside verir buna.
Hani az önce dedim ya 5 tane de atsa bence Fenerbahçe seviyesinde değil. Şimdi 5 tane gol atıyormuş falan. Yusuf El Nesiri. Ya Fenerbahçe'nin elinden çıkartması gerektiğini düşünüyorum.
<laughs>
5 tane de atsa ki atacak herhalde. Eyvah eyvah.
Ve 3-0.
Bu maç 5 olur ya.
Aha, skorum 10 dakikada skorum geldi. <laughs> 5 olacaktı da imkan vermediler ki.
Bu arada Nesri'ye kötü dedikten sonra şimdi bir tane daha asist yaptı.
<laughs> Sen biraz daha konuşsana.
<laughs> Ben abi yok ya, ben artık Nesri var ya bak, kral adam.
<laughs> Sen biraz daha bir şey söylesene ya.
Çok iyi oynuyor. Çok iyi topçu. <laughs> Falan demiyor artık. Gol atmasın, asist yapmasın. Ya zaten belli.
Niye ya? Sen her gollerde niye kaçıyorsun ya?
Kaçmıyorum ya, zaten belliydi ya.
Ne yapıyorsun? Ne belliydi? Adamların 2 golünü saymadılar ya.
Saydılar saymadılar muhabbeti yanlış karar vermiş olabiliriz ama bence yani zaten maç.
Ya bir karar bizim kararımız mıydı? Biz mi yönettik? <laughs> Onlar yaptılar.
<laughs> Ya bu maç zaten 5-0 ya.
5-0 mı diyorsun?
Cenk Tosun.
Ne diyordun? Fener hiç gol düşünmüyor mu şu an?
Cenk Tosun. Cenk Tosun gol attı Beşiktaş'ta.
Cenk Tosun. Oynatmıyorsunuz şu adamı.
<laughs> Bak adamın bir tane pozisyona girdi.
Offside da yok. He, ayağıyla vurmuş.
Ha, ayağıyla vurmuş. Aynen. Cenk Tosun Nesri'den daha iyi değil mi?
İmkan vermiyorlar. En azından adam bak şurada da kafayı vurabiliyor. <laughs> Yani yükselmesine gerek yok.
<laughs> Tekmeye kafa atıyor abi adam.
Alakasız pozisyonda da vurabiliyor. <laughs>
Mermiye kafa atıyor adam.
Cenk. Biz de böyle goller atmadın Cenk.
Çok güzel pozisyon. Evet. At lan.
<laughs> Yani şunu da atarsın yani.
At artık bunu ya.
Gerçekten.
Harbiden atman lazım. Offside de yok. Atacaksın bunu ya. Niye atacaksın? Ben çünkü maç başına 4-1 dedim biliyor musun?
Evet, onun farkındayım.
<laughs>
Ama yani şurada da heyecanlanmazsın ya. Kendini niye yere bırakıyorsun?
Karşı karşıya ya.
Heyecanlanıyor. Sağdan mı atayım, soldan mı atayım diye.
Ha ben bana söylüyorsun zannettim. Oyuncuya mı söylüyorsun?
Oyuncuya söylüyorsun.
He, tamam o zaman. <laughs> Ben 4-1 dedim ya. 4. Evet. Sürekli VAR'a giden maç sonunda bitti. Arkadaşlar yanlış karar vermiş olabiliriz. Sürekli söylüyoruz bunu. Bazen şey oluyor. Ben hakemleri izliyorum. Ya ben burada işte penaltı dedim ama gerçekten penaltı değilmiş falan oluyor. Yani o anlık reaksiyonla onları bozmak istemiyorum. O anlık tepkiyi direkt yayınlamak istiyorum. Onun için yanlış karar verdiysek kusura bakmayın.
Zaten insanlar bizim samimiyetimizi biliyorlar.
Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Güzel maç oldu. 4-1 dedim. 4-0 bitti. Sen ne diyorsun?
3-0 dedim.
4-0.
6-0 bitiyordu az daha.
<laughs> Sen ne diyorsun?
<laughs> 4-0 bitti. Bence 70'den sonra Fener güzel oynadı. Maç güzeldi yani. Adını zaten yoktu. Olması gereken bir skordu.
Keyifli ve bol aksiyonlu maç.
Yani bayağı keyifliydi.
Arkadaşlar 30 bin az kaldı. Artık şunu bir 30 bin yapalım. O düğmeye bir basarsanız hafta içi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.